Enkaz altından birini çıkartacaksanız eğer öncelikle iyilik durumunu sorgulamanız gerekiyor ve 112'ye etraftakilerin haber vermesini organize etmeniz gerekmektedir. Öncelikle yapacağınız şey kişinin baş, boyun, gövde eksenini bozmamak ve korumaktır. Bu sebeple kişinin boynuna boyunluk takmalısınız. Boyun kısmını sabitledikten sonra vücudu kontrol ederek sıkışan herhangi bir yeri var mı kontrol etmeniz gerekmektedir. Daha sonrasında kişiyi enkazdan çıkarırken bir bütün olarak çıkartmak, ekiple birlikte çalışmanız gerekmektedir. Kişiyi enkaz altından çıkarttıktan sonra eğer olay yerine sağlık profesyonelleri gelmediyse birinci ve ikinci değerlendirme basamaklarını uygulayabilirsiniz. Birinci değerlendirme basamaklarından bahsetmiştik. İkinci değerlendirme kısmında hastayı baştan başlayarak ayağa kadar bir muayene, yani elle muayene ediyoruz. Herhangi bir yaralanma veya kanama tespit ettiysek kanayan bölgeye temiz bir bez ile bastırarak tampon uygulaması yapıyoruz. Sedye geldikten sonra hastayı sedyeye güvenli bir şekilde almamız ve sedyeye düşmemesi için bağlamamız gerekmektedir ve üstünü örtüyoruz. Sedyeyi kaldırırken 1, 2, 3 komutunu bekliyoruz ve hastanın başının gidiş yönünde olmasına dikkat ediyoruz. Bununla birlikte yapmamız gereken en önemli şey ortamın sessizliğini korumak olmalıdır.